Evet, 135 günün ardından yeni hükümet kuruldu. Başbakan Charles Michel oldu. Yeni hükümetle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla bugün Başbakanın konuşması, yani de parlamentonun açılış konuşmasını yaptı ve şu andaki 5 yıllık yapacak olan programlar hakkında bilgi verdi. Fakat bilgiler yetersizdi. Çünkü yani tasarruflu bir hükümet olacak. Dolayısıyla burada hiç herhangi bir şekilde rakamlar vermedi. Tabii ki muhalefette olduğumuzdan dolayı ve demokrasiyi uygulamak istiyoruz. Buradaki yani yapılacak olan tasarrufların hepsinin rakamları yani şunları ve yani parlamentodaki tartışmayı açmak için bu rakamları bize vermesi gerekiyor. Başka bir olay daha var burada. İki tane bakanlardan bakan yardımcısı ve başbakan yardımcısı olan Jan Jambon'un N-VA'lı bakanlar aşırı sağ, hatta Nazi dönemine dayanan Nazi dönemine dayanan kurumlarının ziyaret etmeleri bir Belçika bakanına yakışmayacak olan bir olay bu. Çünkü bunlar kolaborasyon yapmış olan kurumlardır ve o kurumların yani zaten temeli dayalı olan, yani bu kurumlara dayalı olan bir parti olduğunu biliyoruz. Ama Belçika Bakanlığı'nı bir bakan olarak temsil, orada bulunduğun anda da yani bu Belçika halkına burada bir mesaj veriyorsun. Ve burada da en fazla da yani eleştirilecek olan aslında liberal partiler. MR, aynı anda da VLD ve aynı anda da Hristiyan Demokratların. Bu iki partinin buna ortak olmuş oluyorlar. Yani bu iki bakanın yapmış olduğu hareketlere göz yumuyorlar. Yani bu geleceğe, yani gelecek olarak hangi yolda gideceğimizi çok belirtmiş oluyorlar. Sağ ve aşırı sağla işbirliği yapmış oluyorlar. Ve bizim için, yani bu Belçika halkı için, yani bu göçmen kökenli olup olması değil, Belçika'nın nereye gideceğini de sinyallerini vermiş oluyorlar.
Yeni hükümetle alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz sizden?
Bu yeni hükümet benim için çok testosteronlu bir hükümet. Biliyorsunuz 18 bakanın arasında 4 tane hanım var ve özellikle bakarsanız içindeki yazdıkları yeni projesinde hepsi normal vatandaştan katkı istiyor ama sermaye üzerinde para kazananlardan, zenginlerden hiçbir katkı istemiyor. Aynı zamanda tüm işverenlere bakıyor ama işçilere hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Çok sağcı bir hükümet, aşırı sağcı bir hükümet. VLD, MR, N-VA ve Hristiyan Demokratlarla beraber ve çok soğuk bakıyorlar genel topluma, çok soğuk bakıyorlar çeşitlilik konusunda ve önümüzdeki yıllarda vatandaşlar için çok zor olacak. Sadece zenginler için bu Win for Life hediyesi gibi oldu. Ama biz önümüzdeki yıllarda bu kadar çeşitli bir toplumda, bu yoksulluk artıran bir toplumda maalesef yoksulluk daha yükseleceğini tahmin ediyoruz.